Tariften Tarife'ye hoş geldiniz. Bugün de çok güzel bir tarifim var. Fırında kuzupirzola. Yumuşacık ve gerçekten çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Bunun için önce 1 kilo kadar etimi tabağıma alarak üzerine zeytinyağımı döküyorum. Kekiğimi ve tuzumu da katıyorum. Bir güzel harmanlıyorum. Güzelce harmanladıktan sonra üzerine bir streç film kapatarak 1 saat kadar buzdolabında dinlendiriyorum. Dinlenen etlerimi evet şimdi mühürlemek için tavama alıyorum. 1-2 dakika ters düz yaparak mühürleyeceğim. Mühürlenen etleri fırın telinin üzerine alın arkadaşlar. Fırın telinde pişireceğim. Fırın tepsisinin içine de su koyacağız. Bu şekilde yumuşak bir şekilde pişecekler. Telimin üzerine sırayla diziyorum. Etlerimi ocaktan aldım. Fırın telinin üzerine güzelce dizdim. Fırın tepsimin yarısına kadar su dolduruyorum. Evet, pirzolalarımız fırına girmeye hazır. 200 derecede yaklaşık 40-45 dakikada etlerimiz çok güzel pişiyorlar. Evet, kuzu pirzolamız servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmadıysanız hala abone olmayı, desteklemeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.